Şanlıurfa'nın Haliliye ilçesinde yaşanılan silahlı kavgada bir kişi ağır yaralandı.
Edinilen bilgiye göre olay akşama doğru Şanlıurfa'nın Haliliye ilçesine bağlı Bahçelievler Mahallesi'nde yaşandı.
Kazandı artık olur abi.
İddiaya göre motorize polis ekipleri uyuşturucu sattığından şüphelendikleri 32 yaşındaki Şükrü Ü'yü durdurmak istedi. Polisin dur ihtarına uymayan şahıs daha sonra polise ateş açmaya başladı. Polislerin de karşılık vermesi üzerine çıkan çatışmada şahıs vurularak etkisiz hale getirildi. Polislerin de karşılık vermesi üzerine çıkan çatışmada şahıs vurularak etkisiz hale getirildi.
Evet. Bir o. İşte olan. Silah da yok. Evet, tam komşuma işte ben duymadım insanları.
Yaşanan olay sonrası bölgeye çok sayıda polis ekibi sevk edilirken olay yerine giden sağlık ekipleri yaralıya ilk müdahaleyi yaptıktan sonra ambulansla hastaneye kaldırıldı. Burada tedavi altına alınan yaralının ameliyata alındığı ve durumunun ise kritik olduğu belirtildi. Olayın yaşandığı bölgeye güvenlik şeridi çeken ekipler silah üzerinde ise inceleme yaptı. Olayla ilgili soruşturma devam ediyor.